Merhaba. Şu an size tanıtacağımız ürün geri sarımlı düşüş durdurucu. Geri sarımlı düşüş durdurucu genellikle çatılarda veya dikeyde elektrik direkleri gibi yerlerde düşme anında sizi otomatik bir şekilde kilitleyen bir sistem. Geri sarımlı düşüş durdurucumuzu kendimizin oluşturduğu ankraj noktasında halat tutucumuza bağlayacağız. Ve çatıda düşme yaşamamak için hareket halindeyken bu düşüş tutucuyu geri sarımlı düşüş durdurucuyu oluşturduğumuz ankraj noktasına halat tutucuyla bağladık. Ve burada en önemli özellik, şu anda biz geçici bir ankraj noktası oluşturduk. Ve bu ankraj noktasındaki statik halatın daha sonra yıpranıp yıpranmadığını kontrol etmemiz mutlaka şart. Geri sarımlı düşüş durdurucumuzun ucunda bulunan fır dörtlü kancayı sırtımızdaki D halkasına kemerimize takıyoruz. Ve çalışma alanımıza doğru gidiyoruz. Geri sarımlı düşüş durdurucumuzu düşme anında hemen kilitleyerek bizim aşağı düşmemizi engelliyor. Ve bunu hafif bırakıp geriye doğru götürüyoruz. Kendi otomatik sistemine yerine alıyor. Ve düştüğümüz anda, düşme olduğu anda hızlı bir şekilde kilitleyip durdurabiliyor.